Şimdi sevgili Çobanoğlu, bir şeyi gerçek söylemek gerekiyor. <clears throat> Ben benden önceki kuşakta ne şiş yansın ne kebap yansın diyen ozanlar da çıkmıştır.
Evet.
Ancak ben ya şiş yansın ya kebap yansın diye ayak diretenlerdenim. Yani <clears throat> evet, bir halk ozanı birine çok, bir taraftan çok seviliyorsa ondan şüphe etmek gerekir.
Yani ikisinden birisi yansın.
Yani bir halk ozanı kendi halkında halkı yerini, soyanını, halkı ezenini de seviyorsa, o yahut onlar onu seviyorsa o halk ozanından ben kendi adıma söylüyorum, şüphe ederim. Yani her taraf halk ozanını seviyorsa ben o, öyle bir türün ozanı olmak istemiyorum. Mutlaka birilerine ters olmalıdır halk ozanı. Mesela hırsıza, soyguncuya, namussuza, vicdansıza. Ben o türden bir ozanım. Şimdiye kadar da verilerimde hep bunu gördünüz. Ancak bunun yanında felsefeye çok inanmış, barışa, sevgiye çok dayanmış bir halk ozanıyım. Mesela benim geçmişimde aşıklar ustalığımı yapmış ama birebir ustalığımı yapmayanlar da benim ustalarımdır. Yunus gibi, Pir Sultan gibi.
Evet. Yani manevi ustalarınız.
Tabii ben turaplığın en yücesini Yunus'tan aldım. Mesela bende bir ben vardır, benden içeri derken bende de vardır bir ben. Ben Mahsuni vardır, benden içeri. Türküler öyle güzel şahitlerdir ki ben bunu halkıma şimdi buradan söylemek istiyorum. <clears throat> Dünün en büyük şahitleri gelenekteki olan türkülerimizdir. Türkü gün olmuştur. Dadaloğlu'nda, Pir Sultan'da, Köroğlu'nda bir kavga olmuştur. Bir baş tutu olmuştur. Öyle durmuştur türküler onda. Bir Yunus gelmiş, felsefe olmuş, divan olmuştur. Fuzuli gelmiş, ruha inmiş, turaplığı işlemiş. Efendim bir Karacaoğlan olmuş, lirizmin en zirvesinde oynamış türküler. Ama bir Mahsuni'de hem kavga olmuş, hem ağıt olmuş, hem dövüş olmuş, hem türkü olmuş.
Evet.
Ben de bunun hepsi vardır. Hani dinim gibi benim. Ben çünkü dört dinin dördüne de inandığım için dört dinli Mahsuni de derler bana. <laughs> Türküler de öyle bana yani. <laughs> Vallahi.
Yani bütün bu ustalardan birer yön adeta tevarüs ettiniz.
Hepsinden aldım ben. Yani bende Aşık Veysellik bulabilirsiniz. Çünkü onun toprağa inancı bende de inanç. Ondaki sevgi olan, tabiata, doğaya olan saygı bende de vardır. Bir Davut Sulari bulursunuz bende, o yaylaları görürsünüz. Ki uzun havalarımda bunu göstereceğim ileride de. Ben sisteme zaman zaman kafa tutmuşumdur. Onun da faturasını çok ödedim bildiğiniz gibi. Bunda da Dadaloğlu'ya olan inancım, Köroğlu'ya olan inancım. İşte hatta Pir Sultan benim seceremde en büyük yer alan, göbek bağım olan büyük yüceliktir. O da Oğuçanlı, o da Karahanlı, Karadonlu aşiretine mensuptur.
Ki bunlar hep beni etkilemiştir. Yani bir Mahsuni pişip de ortaya çıkarken şak diye babasından anasından düşmüş bir Mahsuni görmüyorum ben. Koca bir halkın tarihi yoğrula yoğrula bizim gibi minik minik değerler yaratmış. Ben istiyorum ki şimdi ona da sahip çıksınlar.
Sağ olun.